Arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte yeni efsanevi bir videoyla beraberiz. Bildiğimiz gibi geçen günlerde Enes Batur Biliyorum adlı bir şarkı yüklemişti ve bu şarkı şu an 30 milyona kadar izlenmesi çıktı. Ve Instagram'dan takipçilerine yeni bir duyuruda bulundu. 50 milyon olduğunda biliyorum, Yüreğine İnan adlı şarkıyı paylaşacağım dedi ve şimdi sizlerle birlikte Yüreğine İnan şarkısını dinleyeceğiz dostlar. Evet, başlatalım.
Bir tek yüreğine inan, yüreğine inan. Hisset huzuru bugün aşk, huzuru bugün aşk. Bir tek yüreğine inan, yüreğine inan. İste geleyim yanına, geleyim yanına.
Evet, bu şekilde Enes Batur bu şarkıyı bize spoilerını vermiş oldu. Yine tekrar tekrar söylediğimiz gibi ritmiyle, ambiyansıyla çok ama çok güzel iş olacağı şimdiden görünüyor. Umuyoruz ki en kısa zamanda Biliyorum 50 milyon olur ve Enes Batur'un yeni şarkısı Yüreğine İnan da YouTube'da yayınlanır diyoruz ve başarılı YouTuber'a buradan desteğimizi göstermiş oluyoruz. Benim de kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videoya destek amaçlı like atıp videoyu paylaşmayı sakın sakın unutmayın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.